船長か。
I G N Türkiye'den herkese merhaba. Şubat ayında çıkacak oyunlarla beraberiz. Geçtiğimiz yıl duyurulan oyunlar artık yavaş yavaş piyasaya çıkmaya başlıyor. Haliyle bu ayda ilgi çekici maceralar var bizi bekleyen. Lafı hiç uzatmıyorum ve ilk oyunla başlıyorum. Şubat ayını yepyeni bir Kingdom Come macerasıyla açıyoruz. Deliverance iki bildiğiniz gibi bir devam oyunu. Bu nedenle demirci çırağından krallığa uzanan destansı bir yolculuğa çıktığımız oyunda Skalitz'li Henry'nin maceralarına eşlik etmeye devam ediyoruz. Oyun on beşinci yüzyıl Bohemya'sında geçiyor ve iç savaş hikayenin önemli unsurlarından bir tanesi. Editörlerimizden Burçin geçtiğimiz günlerde bir ön inceleme yapmıştı Deliverance iki için. Ona da YouTube kanalımızdan göz atabilirsiniz. Geliştirici Obsidian son yıllarda çıkan R P G'leriyle adından söz ettirmiş bir ekip ama iddialarına göre Avowed şimdiye kadarki en sağlam oyunları olabilir. Avowed aslında firmanın önceki oyunlarından Pillars of Eternity ile aynı evrende geçiyor. Fantastik R P G dinamikleri üzerine kurgulanmış bir yapım ve F P S kamera açısına sahip. Yani tıpkı Skyrim'de olduğu gibi bir elimizde kılıç, bir elimizde büyü şeklinde ilerlemek mümkün olacak Avowed'da. Tüm detaylar için geçtiğimiz aylarda yayınladığımız ilk bakış videosunu incelemeyi unutmayın. Monster Hunter Wilds özellikle beta sürecine olan yoğun ilgi nedeniyle bir süredir gündemde. Öncelikle tamamen açık bir dünyası olacağını söyleyeyim. Ayrıca serinin önceki oyunlarına kıyasla biraz daha deneysel mekanikleri var. Yani yeni bir oynanış tarzı bizi bekliyor. Oyunda Forbidden Lands bölgesini araştıran bir araştırma ekibine katılıyoruz ve kendimize yeni yoldaşlar ediniyoruz. Ayrıca dört kişilik co-op oynanış ve crossplay desteği de bulunuyor. Özellikle Focus Mode gibi yenilikler gerçekten ilgi çekici duruyor. Civilization yedi tam iki yıldır geliştirme aşamasında olan bir oyun. Son olarak geçtiğimiz günlerde Steam Deck ile uyumlu olacağının açıklanması pek çok oyuncuyu mutlu etmişti. Firaxis'in yeni oyunla beraber daha cesur ve daha deneysel adımlar atmak istediğini biliyoruz. Bu bağlamda Civilization yedi özellikle sanat stilinde fark yaratma potansiyeli taşıyor. En azından benim ilk izlenimlerim bu şekilde. Editörlerimizden Özgür geçtiğimiz günlerde ilk kez deneyimledi oyunu. Onun ilk izlenimlerine de internet sitemizdeki makaleden ulaşabilirsiniz. Geliştirici Aspyr bir süredir ilk Tomb Raider oyunlarını elden geçirmekle meşgul biliyorsunuz. İlk üçlemenin ardından bu ay ikinci üçleme de geliyor. Bu projede ele alınan en büyük konu grafikler. Ardından ufak da olsa kalite iyileştirmeleri geliyor. İkinci üçleme ile ilgili en merak edilen konu ise The Angel of Darkness'ta kalite iyileştirmeleri yapılıp yapılmayacağı. Tomb Raider bu aralar fazlasıyla popüler. Netflix animasyon dizisine ek olarak Amazon'da bir canlı aksiyon dizi hazırlıkları yapıyor. Hatta Lara Croft rolü için Sophie Turner'la görüştükleri bile söyleniyor. Bu nedenle eski oyunların modern oyuncu kitlesine sunulması da oldukça önemli. Pirate Yakuza in Hawaii tam da korsan severlere hitap eden bir oyun. Yakuza serisinin bir spin-off olarak tanıtılmıştı bu oyun ve ana karakterimiz Goro Majima. Özellikle deniz savaşlarıyla Black Flag'i epey andıran bir yapım var karşımızda. Ayrıca bir sürü mini oyunun ve aktivitenin yer aldığı Madlantis adlı bir merkez bölgesi de bulunuyor. Bu bölge aynı zamanda önceki oyun Infinite Wealth'le de bağlantı kuruyor. Şubat ayında dikkatimizi çeken oyunlar bu şekilde. Ayrıca P G A Tour iki K yirmi beşin de yine bu ay çıkacağını hatırlatalım. Son gelişmeler için internet sitemizi, buna benzer içerikler için de YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar I G N'de kalın.
Thank you, sir.